Halil?
Leyla? Neredesin sen? Nereden arıyorsun?
Polis otele baskın yaptı.
Ne?
Gözaltına aldılar beni. Ben karakoldan kaçtım.
Ne diyorsun Leyla?
Halil, yakalarlarsa geri yollayacaklar beni. Başka şansım yoktu. Ne olur yardım et bana.
Neredesin şimdi sen?
Burası e, Hasırcıbaşı. Sokağın adı Hulya. Bir kafedeyim.
Gelip alacağım seni oradan. Hiçbir yere ayrılma, orada bekle beni, anladın mı?
Tamam, bekliyorum.
Alev sakın. Sakın Alev, sakın hiçbir şey söyleme.
O kadından o kadar kolay kurtulamayacağını söylemiştim sana. Kadından kurtulamazsan ailenin yanına gidemezsin. Selim'i bulurlar. Açsana. Belki Leyla abine ulaşmıştır.
Ne var abi, ne istiyorsun?
Nerede Leyla?
Ne?
Leyla. Aylin'in evine geldim, kadın yok.
Ee?
Oğlum burada bir saattir bekliyorum, gelen giden yok.
Nereden bileyim abi, Leyla'nın bekçisi miyim ben?
Halil.
Ne var abi, ne? Ne soruyorsun Allah aşkına, ne yapacaksın Leyla'yı? Ha? Neyin peşindesin?
Bak, Selim'in kaybolduğu güne dair soracaklarım var ona.
Ne soracaksın Allah aşkına? Bitti abi her şey. Ne komiser ne polis, hiçbir şey değilsin artık sen. Nereden çıktı şimdi bu öfkeli kişi? Hadi abi kapatıyorum, hadi.
Teşekkür ederim. Resepsiyondaki adam pasaportum olmadığını söyleyince garip davrandı. O ihbar etti bence. Selim'i bulabildin mi? Nereye gidiyoruz?
Hadi. Hadi. Hadi hadi.
Sensin.
Ne?
Sensin o adam.
Ne diyorsun?
O adamı yaşlı adam.
Leyla.
Hadi durma. Devam et abi, hadi durma. Aç kapıyı Leyla! Durma, devam et hadi.
Çoktan kurtulmalıydın o kadından. Her şey için çok geç kaldın.
Kocanız mıydı? Ne tarafa gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Çizdim. Bak işte burada. <laughs> Kaybetmem de. Hem kafama da yazdım. Hadi.
Beykoz İskelesi nereye biliyor musunuz?
Biliyorum. Ama buraya bayağı uzak.
Beni oraya götür. Lütfen acele et.
Ne oluyor?
Çevirme var. Buradan geçemeyiz, çok riskli.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Aylin, Mehdi ile şu tepeye doğru koşacaksın. Sakın durma. O tepenin ardında bir köy var. Köye varınca Simon'a ulaş. O köyü biliyor, sizi bulur.
Sen ne yapacaksın?
Köye varınca Simon'u ara. Anladın mı? Hadi çabuk. Desteşon, Desteşo Velnekon.
Koş. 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 Mehdi. Türkçe biliyor musunuz? Lütfen yardım edin bize.
Ne istiyorsunuz?
Biz biz kaybolduk. Buraları bilmiyoruz. İleride çatışma çıktı. Silah seslerini duyunca çok korktuk. O- Oğlum çok korktu. Buraya kaçtık. Bir süre evinizde kalabilir miyiz? Bir yakınımız gelip bizi alacak, en azından o gelene kadar lütfen. Çok teşekkürler.
Karnınız aç mı?
Simon. Aylin, this is Aylin. We couldn't make the border. No, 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 Kudret left. He had to. I am with the kid and we are at the village close to the border, but we are in trouble. Please hurry.
Geldik. İskele mevkii burası.
Burada boş bir fabrika varmış.
Boş fabrika. Ha, az ileride bir tane var, evet. Oraya mı gideceğiz?
Evet.
Peki.